Gel. Kayseri mantının önündeyim gel. Arasın dursun enayi. Sevgili yapmışsın. Ne kıskanacağım ya. Daha düne kadar beni sevdiğini söylüyordun. Orospu çocuğu. Yasemin sana Ces'in selamı var. Hangi Ces? Yat Ces kalk Ces, yat Ces kalk Ces. <laughs> Oğlum çok terledim lan.
Nemden.
Oğlum bu bana olmadı lan.
Nemden abi.
Bu ayakkabı vuruyor ya.
Nemden.
Ya sikerim nemin ha.
Hadi oğlum baba oğlum. Baba oğlum. Hadi baba oğlum. Hayatım bu çocuk olmamış ya.
Abi senin programın sen söyle hayat ya.
Evet.
Bırak o zaman hayat söylesin. Sen niye söylüyorsun?
Sizi dışarı alabilir miyim?
Beni sevmedin ya, şu belimi bir saramadın ya. O zaman ben hayır.
Sağdakini vurduk, mermiyi tuttu. Vur şu Halil'i.
Akıllı olacaksınız oğlum.
Sen gitar çalabiliyor musun ya?
Tabii ki çalıyorum abi.
Çal bakayım. Lan lan.
Sonra Temel demiş ki ne diyorsun? <laughs>
Ulan ne böyle demiş ya?
Doğru doğru. Efendim. Geliyorum. Abi bekle çağırıyorlar, arayacağım hemen. Hadi eyvallah. Abi Eksinin Fes'e dünyanın en güçlü adamı geliyormuş. Ulan biz de boş tabanca değiliz ha. Pardon ya, arayacağım ya.
Aşkım biz şimdi neyiz?
Aşkım dediğine göre kuzeniz.
Nasıl ya?
Amcamın oğlusun. Böyle.
Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi.
Kardeşim müsait misin?
Müsaitim, yolla.
Kahveli dondurmanız var mı acaba?
Maalesef. Elimizde kalmadı ama ayağımızda var.
Abi selamun aleyküm.
Kovuyorum ulan seni.
Sen beni kovamazsın. İstifa da etmiyorum. E ben çalışmaya devam edeyim ya o zaman.
Abi ben de hıamını yapmak istiyorum ya.
Çok kolay oğlum. Amına.
İmen.
Lan düzgün söyle. Amına. Gitti lan herif. Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanıza lan amına.
Yeni albüm hayırlı olsun. Sağ ol.
Ben de bir albüm çıkardım abi. Şimdi hiçbir şey yok. Boş albüm abi. Millet kafa dinleyecek. Ha, hemen dışarı at. Abi bende bir beste var. Sana vermeyi düşünüyorum ya.
Mırıldan bir bakayım.
Biri bana gelsin. Ulan demek ki benden önce düşünmüş. Kaderimiz böyle yazılmış be aşkım.
Kader kim ya? Niye kaderim diyorsun? Sana mı yazıyor?
Amına. Ya bölüyorum ama bir düet yapabilir miyiz?
Emre işte.
Abi yanlış anladım, ben imza isteyecek.
Alo.
Efendim?
Kimsin?
Sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin?
<laughs> Alo. Şapkadan tavşan çıkarma numarasını öğrenecektim ama. Ya konserlere beraber mi çıksak?
Sebep?
Sen Ferhat, ben de Şirin. Hani Ferhat'la Şirin. Ulan beni mi Şirin bulmadı acaba?
Justin Bieber değil mi o ya? İftar çadırı ne alakalı?
Hi guys.
Oha hay dedi.
Ya hani Kurban Bayramı'nda hayvan kestik ya. Bu bayramda da şeker mi keseceğiz? Geç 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 geç. Galatasaray yeni hocayla anlaşmış.
Teknik direktör mü?
Yok abi, Ramazan'a özel bir imam almışlar.
Oha çok iyi.
<laughs> Tövbe tövbe. Oğlum geçen kızın biriyle buluştum, taş taş. Osman eski çıktıymış.
Senin var ya geçmişini sikerim ha.
Bak şimdi kolumu ısıracağım, kol saati yapacağım. Sonra duvarı ısıracağım, duvar saati yapacağım.
Yağmura şemsiyeler beş lira, yağmura beş lira, yağmura, yağmura.
Kolay gelsin, bize kaç olur?
Sana yok. Hı amına.
Aşkım, bir sen, bir ben, bir de bebek. Bir sen kim piç? Amına! Sıradaki gösterimiz adam kesmece.
Abi gel bir rakı yapalım ya.
Oğlum ben bu saatte içmiyorum ya.
Saatleriyle alalım.
Abi kırk kişilerde.
Sallama lan.
Abi iPhone'un üzerine el basarım ki ya.
Ne alaka oğlum?
Abi Kur'an aplikasyonu yükledim.
Hesap lütfen.
Toplasan iki kişi eder miyiz hala?
Oğlum zaten beni çıkardığında sen kendi başına beş kişi kalıyorsun.
Özge?
Tanıştırayım erkek arkadaşım.
Halil?
Abi yüzümle olmuyordu, bir de böyle deneyeyim dedim.
Ya aşkım, onca kız arasında neden ben?
Çünkü eşeğin sikinden dolayı. Sen bana beş tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Tam tersini yapsak.
Tamam.
Oğlum tokatın manası ne?
Abi atın biri açmış, doyurmuşlar, tokat olmuş.
Şşt, çocuğa bak.
Lan fare.
Ne diyorsun lan şişko? Bir dakika.
Hesabı iste de kalkalım.
Pardon. Hesabı keste, üstü kalsın. Abi önce Beylikdüzü'ne gideceğiz, sonra Şile, sonra Silivri'ye.
Çok acelem.
Amını sikerim hani nereye gidiyor? Orası
Kızgın mısın bana? Hayır. Emin misin? Evet. Tamam gel öp bakayım.
Şu fotoğrafını beğendiğin kız öpsün seni.
Abi seviyorum ya.
Abi seviyorsan git konuş bence.
<laughs> Diyene bak. Hesap lütfen. Doğa. Yalnızlık diyorum abi. Zor değil mi?
Aynen abi.
Şaka şaka.
Fenerbahçe.
Pardon. Koyduk mu?
Beni sevemedin ya, şu belimi bir saramadın ya. O zaman en hayır.
Üzerinde ne var? Halsizlik. Senin ben gelmişini geç. Abi bir parti yapalım mı?
Nasıl bir şey?
seksenler.
<laughs> Oğlum sen seksenlerde daha proje aşamasındaydın lan.
Pardon, bakar mısınız? Tipini sikebilir miyim?
Tabii efendim.
Tam üstünde ağrıları tombul tombul memeleri tombul tombul.
Ne oldu lan, dayak mı yedin?
Evet.
Kim lan o, gel göster bana gel. Bu mu lan?
Evet bu.
Senin kalıbını s**.
Yeni bir dövme modeli arıyorum ya. Hah bu.
Başlıyorum kanka.
Hadi hayırlısı. Oğlum bu ne lan?
Simetrik.
Sikerim simetrisini.
Ya ben bir sigara yakacağım ya.
Ya abi kapalı alanda içmeyin şunu ya.
Ya öleceksiniz sanki, ne var?
Lan hayvan, atsana onu çöpe. Oğlum sana demedim, hayvana dedim ya. Hayal ettiğim. Aslında olan. Abi bokunu yiyip pisleri kime ettin yeter. Abi dışarı çıkalım ya. Hadi kalkın.
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Ne yapıyorsun abi?
Selfie çekiyorum.
<laughs> Ulan seninki selfie değil ki kelfi. <laughs> Oğlum o da bir şey mi? Ben arabayı sürüyordum, Leonardo da Vinci. <laughs> Pardon, bunun içinde ne var acaba? Bunda ne var peki? Tamam ben bir çay alayım. <laughs> İncirler olana kadar kalsaydım bari. Yalnız Ella, bu makyajla dışarı çıkmıyorsun.
Aşkım mı? Nasıl ya?
Yabancılarda. Bizde.
Oğlum gece gece gözlük mü takılır lan?
Haklısın abi ya. Pardon, güneşi biraz açabilir miyiz acaba? Siktir git lan. Abi saçıma yeni bir model arıyorum. Oğlum bu ne lan? Yok yok, sadece sakalları alalım ya. Tontişko bağırma, gelince halledeceğiz hadi. Ulan sonra lavuklara daldı
Ya ya.
Yabancılarda. Bizde. Abi adamdaki yakışıklılığa bak ya.
Abi abartıldığı kadar değil öyleymiş ya.
Pardon bakar mısınız?
Bunun tuzu az.
Hemen değiştiriyorum.
Bunun şekeri yok.
Hemen değiştiriyorum.
Şey
Siktir gidelim. Oğlum hasta olacağım galiba. Havadan abi havadan. Oğlum acıktım lan. Havadan havadan. Cansu benden niye öyle diyorsun? Sikerim babasını ha. Cansu sana demedim. Aşkım Gamzan çok güzel, çok tatlı.
Allah belanı versin Gamze kim?
Amına soktum. Seni çok özledim. Seni yerim. Sana tapıyorum. Her şeyi. Ya oldu amına koyayım sana söylüyoruz.
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Aşkım neredesin? Aşkım cumadayım. Çıkınca arayayım mı ben seni?
Tamam ama kızlara bakmak yok.
Oğlum bir şu numarasını versene lan.
Olmaz abi.
Oğlum bir ver.
Hayır ya.
Oğlum bir ver.
Siksen vermem.
Delikanlı çocukmuş harbiden vermedi ha. Pardon. İki kişi Kadıköy alır mısınız acaba? Bak beni çıldırtma. Oraya getirtme beni. Babamı çağırırım var ya görürsün.
Ben bir kilo çikolata alabilir miyim?
Alabilirsiniz tabii. Alabilirim tabii. Allah Allah. Para mara da yok. Sana mı soracağım para? Allah yürü bana.
Hayatım şeydeyim ya. Öğren bayanın önündeyim.
Öğren bayan. Gerizekalı.
Annem hep bunu kullanıyor oğlum. Uf bak lan kıza bak lan.
Tanıyorum oğlum ben onu, teyzemin kızı. Lan! Benim teyzemin kızı lan.
Aşkım bu hafta sonu nereye gidiyoruz?
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Nasıl oldu da bu hale geldi?
Vallahi doktor hanım anlamadık. En son televizyon izliyordu.
Sonra böyle oldu işte ya.
Hadi dışarı çıkalım ya.
Oğlum kıyafetleri makine attım.
E, benimkileri vereyim. Yavrum benim be, sen şu yer misin?
Yok ben onun abisiyim.
Limonun yarısı ne denir? Lim beş, lim on, lim beş.
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Ne haber çocuklar?
Yalnız Sibel Hanım bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Aa, manyak mısın?
Ne yapıyorsun lan sen? Abi bir türlü geçemiyorum şunu ya.
Ver lan bana beceriksiz. Amına!
Aşkım sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Git hevesimi al gel.
Gitmezsem adiyim.
Abi sessiz ol. Ben bugün uzun uzun Vine senaryosu yazacağım.
Vay altı saniye uzun uzun senaryo yazacağım. Amına. Kuş havalandı, kaçış mı bahtı, ara sıcak.
Baby baby baby.
Allah'ım kurtar beni!
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Amına!
Kardeşim bir kızla seni en çok ne etkiler?
Beni en çok etkileyen kadının yaptığı dalga köpürtmesi.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Yürü oğlum.
Aha!
Sen gelme. Yabancılarda. Bizde. Balıkçı Rıza. Amına. Abi beş dakika işim var, hemen çıkıyorum.
Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla, kar bulamazsa yar yolla.
Amına. Abi sen kimsin ulan? Sen kimsin?
Gerek yok, gerek.
Seneye görüşürüz. Abi bana borç ver ama seneye veririm. <laughs> Ya dün akşam bir yattım, bir sene uyumuşum. Amına soktum.
İçimde deprem yine eyvah, halim yok.
Ne yapıyorsunuz bu saatte orada siz?
Oyunda oynamıyor. Ulan ona söyle, oraya gelirsem onun karnını yarar, kurşun doldururum. Şikayetçiler delikanlı mısınız be? Zinet Ali Beyaz Şov'a konukmuş.
Duydum, duydum, duydum.
She's gone man. Don't worry bitch. Just a fucking gun bitch. What do you think about it Halil?
The person you have called cannot be reached at the moment. Nefes aldığım sürece seninim aşkım.
Nefes verirken kiminsin piç?
Amına soktum. Kalbe kiralık aşklar. Ulan öğrenciye kiralarlar mı lan? Sorayım. Kızlı erkekli dinleyecektik biz ama. Abi bir kapat, spordayım. dört bin lira veriyorum her ay, boşuna gidiyor. Ulan belediye yapmış be. Vallahi billahi.
Halil'im yansın, Halil'im yansın.
Sabahlar olmasın.
Yansın Halil'im. Geldik mi? Ya karnım acıktı. Uf, susadım. Ya çişim geldi. Ya.
Sikerim yollarını. Eylül bunu gördün mü? Noel Baba sakalına ne oldu?
Ben modern çağların babasıyım yavrum.
Sikerim babalığını amına koyayım, bana mı yapışıyorsun?
Kocaman kocaman öpüyorum. Sapık mısın kardeşim be?
Yatıyorum, sınavım var.
Tamam, iyi geceler.
Uyuyayım yani.
E, sınavım var dedin.
Olsun, uyuma diyebilirdin.
Uyuma.
Ya sınav var.
Aman nasıl? Lan ne olacak lan, gel gel.
Oğlum dayak yiyeceksin. Dayak yapma yap.
Lan ne diyorsun lan?
Abi kartop oynayalım mı?
Bu Doğru, Ağustos oynarsın hemen.
Soğukta mı lan? Burası Ankara. Tokadı ben atarım. Amınaymış.
Kanka yılbaşı partisi yapıyoruz, geleceğim mi? Aa ne zaman? Haziran'ın ortası gibi falan düşünüyoruz hemen. İyi akşamlar. Yanımda şu an uzman ekonomist Anıl İlter ve Aykut Yılmaz var.
Ben ilk defa televizyon çıkıyorum da biraz.
Çok yanlış geldik ya. <laughs> Mira mira e e vaka vaka e e. Evet, beyaz Afrika'dan geldiğini iddia eden Smith'in içerisindeki böcekle röportaj yapıyoruz.
Ne böceği kardeşim, ben simitten taze.
Kardeşim ya şuraya minik bir kedi dövmesi yaptırayım diyorum.
Rahat ol kardeşim, oraya hayvanat bahçesi bile yaptırabilirsin. <laughs> İyi günler. Kıymalı pide yapıyor musunuz? Biz yapamıyoruz. Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım? Amına, amına, amına soktum.
Oğlum telefonu ne hale getirdin ya?
Kızdırıyorlar abicim, kızdırıyor. FIFA atalım ya. Galatasaray mı? Galatasaray'ı mı seçtin? <laughs> otuz ikinci dakika. Bozuk kol vermişsin zamana koy. Saçıma yeni bir model arıyorum. Oha, bu model çok iyi, hemen bunu yaptırayım. Oğlum bu ne lan?
Ama aynadan bakacak abi.
Ya sikerim aynasını. Kalbimde uğraksız.
Haykırışlarda.
Amına bir dur lan, ne yapıyorsun? Halil Söyletmez'de son bakışa hoş geldiniz.
Hayırdır? Ne yapıyorsun?
Ya sizin sınav ne zaman?
dört Ocak'ta.
Oho, daha bir sene varmış.
Aman ha. Abi biraları yere atmayın. Kuşlar bunu su sanıp gidip içiyor, develeri tecavüz ediyor, ortaya deve kuşları çıkıyor.
Ciddi misin
Ben ciddiyim amına koyayım camışı he. Parti mi? Tabii geleceğiz oğlum. Aşkım ben partiye geçiyorum. Alo kanka siz gidin ya, benim canım istemiyor. Kız arkadaşımla. Bambaşka bir halim vardı birden. Tek olunca. Memeler başka.
Avcılar Doğa Kulisi'ndeyiz. Çok eğleniyoruz. Eğlensenize.
Endamın yeter, gözlerin yeter. Ayrıldıktan bir ay sonra kadınlar. Nasıl dayanacağım? Erkekler. Berbere girerken. Berberden çıkarken.
Saçım yok, kelim.
Kaç sene oldu zaman dur. Amına soktu.
Aşkım bugün nereye gidiyoruz?
Diye bebek taklidi yapan kızlar.
Amına kodum Allahsızları.
Amına.
Hani bizim sevdamız eritirdi dağları. Teşekkür ediyorum T R T Radyosu'ndan sevgilerle.
Karşı dağlar cenderme cenderme. Annem kurban etini muhakkak biriyle paylaş dedi. Ben de paylaştım. Yabancılarda dans. Bizde dans.
Halil arasak mı ya?
Abi ne arayacağız, yeter ya.
Aa Halil Dur, Koyayım.
geldik geldik. Hemen geliyoruz.
Toma geliyor Toma ya lele ya lele. Toma geliyor Toma ya lele ya. Vine'da çok küfür ediyorsun diyorlar. Haklısınız. Sizi özel adamların amına koyayım. Educated educator.
Educator.
Annesinin edosunu. Amına. Tuhaf ama gerçek bilgi. Merdiven kazaları genellikle merdivenlerde gerçekleşir. Hayırlı bayramlar. Ayrılırken sevgilinin zannettiği. Ama aslında olan.
Bültenimize bir şiirle devam ediyoruz.
Hemen hemen hemen. Hani nerede memen? Çok acıkmışam. Şu yumurta kır. Yiyek menemen. Israrla sesin Gökhan Özen'e benziyor diyorlar. Ne alakası var? Kesildi can damarım. Söndürün kalbimi. Gidiyor gönlümü. Yabancılarda müzik yeteneği. Bizde müzik yeteneği. Sesin Gökhan Özen'e benziyor diyorlar. Ya ne alakası var? Sana yine muhtacım. Bir aslan size asla yalan söyleyemez. Çünkü aslanlar konuşamaz. Burç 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 bir bitmediniz.
Halil çok seviyorum seni ya.
Ben de seni seviyorum kardeşim. Yavşak.
Cik ya. Kodum.
Biri size trip atıyorsa haklı olduğunu söyleyin. Sonra özür dileyin. Devam ediyorsa ağzına balgam atın balgam.
Halil Beyaz seni arıyor.
Ya abi beni niye arıyorsun? Üzerimde bir şey yok. Temizim ben ya. Canım bir şeyler içelim mi? Olur içelim. Kahve ne dersin? Kahve derim. Amına soktum. Abi senin sesin çok güzeldi değil mi?
Ah evet aynen.
Tamam iki çay söyle de içelim.
Abi oradan şekeri versene ya.
Kaç tane istiyorsun?
Altı tane.
Abi hiç uğraşma. Al bunu böyle.
Evet. Şimdi de küçük bir fanım beni ziyarete gelmiş.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. O zaman sevgi. Benim damar benim kan benim damar.
Aşkım çok coolsun. Elhamdülillah çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. Na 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 ne na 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 ne na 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 ne na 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 amanas. Abi duydun mu? elli kişiyi taramışlar. Yapma ya. Nerede? Marketin karşısındaki berberde. <laughs> Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Aşkım ısırma. Aşkım ısırmasana. Amanas.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Rezistansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? E çünkü makinenin anasını sikmişsiniz. Korku tünelindeyiz. Çok korktum. Amına soktum.
Benim adım Cafer. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cigale'yi dinlemeyi severim.
Aşkım face şifren ne? Başak aşk. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcum. Burcu kim? Amına soktum. Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedim. <laughs> Ya baba ne korkacağım gondoldan falan ya. Melo dur Melo Melo Melo. Bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen, duvarındayım. <laughs> Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız? Hangi kız? Ha kanka kız. <laughs>
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Sınav sonuçları açıklanmış, hemen bakayım. Sana dayımın selamı var. Hangi dayın?
Shine bright like a diamond.
Aşkım bak fotoğrafını arka plan yaptım. Hmm, arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum, tamam. Merhaba. Yaşın kaç? on yedi. Hı, hiç göstermiyorsun. Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın? <laughs> Amına.
Kimse beni pezevenklerin elinden almadı.
Hocam, efendim evladım. Hocam Twitter'da unfollow yemek orucu bozar mı? Behlül. Efendim? Sana espri yapayım mı? Geçen gün taksi çevirdim, hala dönüyor. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım. Merhaba, ben bir berber kurbanıyım. Berbercim yanlış bok gibi yaptı.
Ceyda bırak hadi Esra'yı, bizim hayatımız için gel.
Ceyda gel, dedikodu yaparız.
Ne konuşuyorsun lan değişik? E, merhaba. Sizin evde tuvalet var mı acaba? Yok hayır. Biz banyoya sıçıyoruz. Abi bunlar cidden banyoya sıçıyor.
Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Diyoruz Şirin Baba.
Sen gelme. Hı amına. Kanka yarın niyetli misin? <laughs> Evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Papatya Sokak, Gül Apartmanı, No sekiz bin üç yüz elli altı dayım.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Aşkım çocuğumuzun ismini beraber koyalım mı? Beraber diye isim mi olur? Aman as. Sevgili Orgi. Orgeneral, geri zekalı, mal, aptal, beyinsiz. Ağzına balgam atarım, balgam. Dayım seni sordu. Hangi dayı? Dağlar, bağlar, uzun yollar hepsi hikaye. Firar dayım. Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktu. Ersin seni sordu. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin.
Var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Amına kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen?
Yakışıklılığımı Manav Hüseyin'e, Bakkal Şemsi'ye ve Garanti Bankası'na borçluyum. Gırtlağa kadar borçluyum amına koyayım. Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah Ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Ben Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum. Doktor bey sabah kalkınca başım ağrıyor. E, öğlen kalkın o zaman. Kırıldı mı? Welcome to India. Tuhaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler. Hey dostum, siz Halil Söyletmez'e laf mı attınız? Başınıza çok büyük bir bela aldınız. <laughs>